Haftalardır adaylıktan çekilmesi için çağrı yapılan Muharrem İnce, parti üst yönetiminin de çekilme tavsiyesi sonrasında Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekildiğini duyurmuştu. İnce'nin çekildiğini açıklamasının ardından dakikalar içinde İnce T T listelerine girdi. Konuyla ilgili binlerce paylaşım yapıldı.
Adaylıktan çekiliyorum. Adaylıktan çekiliyorum.
AK Parti kanadından gelen ilk yorumsa Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi Mücahit Binici'den oldu. Binici, Kılıçdaroğlu'nu kaset kumpasıyla C H P Genel Başkanı yapan fetö ve küresel çeteydi. Aynı çete bugün Muharrem İnce'ye kaset kumpası kurup Kılıçdaroğlu'na yine alan açıyor. FETÖ'nün Atatürkçülere ikinci kaset operasyonu yorumunu yaptı.
Ve çok değerli eşi.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ise ünlü sanatçı Barış Manço'nun Halil İbrahim Sofrası şarkısını paylaşarak "Benim çağrım hala geçerli. Eski kırgınlıkları, dargınlıkları bir kenara bırakalım artık. Sayın İnce'yi Türkiye'nin sofrasına bekliyoruz. Buyursun lütfen gelsin" ifadelerini kullandı. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin ise İnce ve Kılıçdaroğlu'nun birlikte çekildiği fotoğrafı paylaşarak "Sayın Muharrem İnce, Halil İbrahim sofrasına hoş geldiniz. Her şey Türkiye için" mesajını paylaştı. Bir T V'de yayımlanan Artı Bir Gündem programına bağlanan İyi Parti İzmir Milletvekili ve Genel Başkan Başdanışmanı Aytun Çıray, İnce'nin çekilme sürecini değerlendirdi.
Ben e, Kemal Bey'in Cumhurbaşkanlığı konusunda Kemal Bey'in lehinde yansıyacağı kanaatindeyim.
Hı hı. Evet.
Yani Muharrem Bey'e e, oy vermeyi düşünen seçmenlerin büyük çoğunluğu sosyal demokrat, e, sol kökenden gelen, e, Atatürkçü e, kökenden gelen insanlardan oluştuğu için e, şeye, Tayyip Bey'e e, bir destekleri beklenemez.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla e, bu bir puandır, bir buçuk puandır ne olur bilmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama Kemal Bey'in lehinde yansıyacaktır.